Sınırı var. Böyle geliyor yukarı, şu depo var. Böyle. İşte 20 dönüm burası.
Abi bak
Ben gerekeni konuşurum.
Ha, evet, rahatsızlığından dolayı ben
Tabii. İsmim Şaban Serter, 71 yaşındayım. Çamiçi köyünde arazim var. Burada ürettiğim cevizleri bir ay önce bypass olmam nedeniyle satamadım. Belediye gelerek aracı olarak kooperatifte benim cevizlerim elimde kalmasın diye çok büyük yardımcı oldu. Kendilerine çok teşekkür ederim.
9.
Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam.
8.6 artı kaç? Yok.
Tamam.